Çocuğun resim bilgisi burada, tamam mı? Çok iyi bir ressam. Çocuğun matematiği burada. Bu çocuğun normalde eğitimin sisteminde demek ki bu çocuk resime yatkın. Demek ki bu çocuk burada çok iyi deyip bunu normalde buraya çıkartmaları gerek. Yani şunu bu matematik aşağıdayken burayı çıkartmaları gerekmiyor. Abi yurt dışındaki eğitimin sisteminde adam diyor ki çocuğun resmi buradaysa, bu eğer ki bu matematik buradaysa bu çocuğu yukarı çıkartalım, bir DiCaprio çıksın. Bir Da Vinci çıksın. DiCaprio ne alaka amına koyayım. Hadi bunu da oyunculuk diyelim ya, götümüze soktuk. Bir adam şey çıkartalım diyor. Bir ressam çıkartalım. Çağın gelmiş geçmiş en iyi ressamı olsun. Çocuğun deli gibi burada seneleri geçmiş bilgisayarda. Yani adamın ta anasının amındaki bilgiyi matematiği çıkartmaya çalışıyorlar. Ya bu çocuk ne olacak kanka? Bu çocuk alt... Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.